Avrupa Parlamentosu'nun Fransız aşırı sağcı lider Marine Le Pen'in danışmanına verilen yaklaşık üç yüz bin euroyu geri ödemesi için pazartesi gecesine kadar verdiği mühlet doldu. Ancak aşırı sağcı lider bu ücreti geri ödemediği için bundan sonra parlamentodan aldığı aylık gelirinden yedi bin euro kesilecek. Bu durumda dahi Le Pen parlamentodan her ay üç bin euro almayı sürdürecek. A P'nin Yolsuzlukla Mücadele Organı OLAF, iki bin on ile iki bin on altı yılları arasında Le Pen'in Catherine Griset'i parlamentoda danışman olarak göstererek maaş bağlattığı ancak Griset'i kendi seçim kampanyasında çalıştırdığı ortaya çıkmıştı. Bu sebeple de parlamento Griset'e yapılan tüm ödemelerin toplamı iki yüz doksan altı bin euroyu aşırı sağcı liderden geri istemişti. Daha önce de aşırı sağcı liderin babası Jean-Marie Le Pen, parlamento gelirlerinde usulsüzlük yaptığı sebebiyle onun da parlamento maaşından kesinti yapılmıştı.